Bugün Ankara'da soğuk bir rüzgar. Bugün Ankara'da beyaz hüzün var. Umudumu yere vurdu ilkbahar. Düşlerim zemheride kaldı artık. Gülüşlerim geride kaldı artık. Acımı peşimde sürüyen benim. Yetim duygularla yürüyen benim. Ve kar tanesince eriyen benim. Diz vurup toprağa çöküyorum ben. Son başbuğa öylece bakıyorum ben. Ülkümün ufkunda bir gün aşıyor. Tenim yanarken yüreğim üşüyor. Gözlerimden, gözlerimden bir damla yaş düşüyor. Gür bir sesle birden irkiliyorum. Gözyaşımı bayrakla siliyorum. Ve başbuğum, ve başbuğum ilk kez tahttan iniyor. Göğsüm, göğsüm sanki bir okla deliniyor. Yoksulluğum, yoksulluğum gözümde siliniyor. Diyorum ki Rabbim sesimi duysun. Başbuğsuz koymasın, babasız koysun. Ayrı kalsam evden, yarandan, eşten, mahrum olsam yıldızlardan, güneşten, dert değildi fakat başbuğ Türkeş'ten. Ayrılmanın yarasını anladım ve bugün, ve bugün çöküp erkekçe ağladım. Eğer gözüm malda, makamda olsun, iki elin iki yakamda olsun, ülküm önde, her şey, her şey arkamda olsun. Tereddütsüz bu yola baş koyayım, bu dünyayı çilehane sayayım.
Türk'ün çarkı ateşlerle dönüyor. Ocaklarda nice gönül yanıyor. Tanrı, Tanrı Türk'ü çilelerle sınıyor. Gökten, gökten yıldızını çekiyor birden. Fakat üç ay doğuyor tam üç yerden. Başbuğum, başbuğum sen hakka erişiyorken, Kürşatlar safına karışıyorken, cennette hanlarla görüşüyorken, bozkurtların huzurunda duruyor. Türk milleti tek ülküye yürüyor. Derdim ki, derdim ki bir destandan çıkıp gelmiş. Sanki, sanki tarih seddini yıkıp gelmiş. Atını, börkünü bırakıp gelmiş. Üç hilali kapıp önderim olmuş. İlteriş Kağanca liderim olmuş. Güneş batsa, devrilse de çınarım, ben elimde dokuz ışık dönerim. Meşaleyi yakarım ve sönerim. Çok şükür ki, çok şükür ki ateşler içindeyim ve bu çileli yolda izindeyim. Türk'ün ömrü yaşın olsun başbuğum. Tanrı dağı taşın olsun başbuğum. Dualar, dualar yoldaşın olsun başbuğum. Ki peygamber gönlüdür gül Fatiha. Son başbuğum, ruhuna el Fatiha.